Sınav anında ya da araç sürdüğünüzde camda eğer ki yağmurdan kaynaklı görüş açınız kaybolursa yapmanız gerekenler. 1. Ön cam buğusunu çözmek için kesinlikle şu şekilde. Klima ya da sıcaklığını ayarlıyoruz. 25 derece ya da 26 derece bu şekilde getirebilirsiniz havanın durumuna göre. Daha sonra arkadaşlar ön cam seçmelisiniz. Ön cam buğu çözmek için düğmemiz bu şekilde. Bu işaret ön camdaki buğuyu çözmeniz için geçerlidir. Peki arka cam için bu işaret arka camdaki buğuyu çözmek için aktif etmeniz gerekmektedir. Ve daha sonra havalandırmayı çalıştırmanız gerekmekte. Bu sayede ön camda buğu oluşması olmayacak. Peki yağmurdan kaynaklı görüş açımız şu anda yetersiz. Silecek kolu üstünde kademeler var. Bir tane çevirelim. Bu otomatik kademe, bir tane daha. İkinci hızda otomatik kademe, bir tane daha çeviriyoruz. Eğer yağmur çok hızlıysa aktif olarak low durumunda düşük bir hızda devamlı oluyor. Sileceğimiz çalışmakta. Bir daha çevirelim. Ve ne oldu? Sileceğimiz çok hızlı halde çalışıyor. Bize iyi olan hangisi? Low gayet iyi değil mi? Biz bu ayarı yapacağız ki hem ön camda buğu oluşmasın hem yan camlarda buğu oluşmasını istemiyoruz ve görüş açımızın kapanmasını istemiyoruz. Ön cam buğu çözmek için, arka cam buğu çözmek için ve derecemizi ayarlıyoruz. Havalandırmayı aktif ediyoruz. Ben direksiyon eğitmeni CANTÜRK Hoca, YouTube, Instagram CANTÜRK Hoca takip edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Esenle kalın arkadaşlar. Videoyu beğenip paylaşmayı unutmayın.